Sayın İsmail Güneş, Sayın Vekil hak hukuktan bahsetti. Hak hukuk 31 Mart'a kadar varmış, 31 Mart'tan sonra yokmuş dedi. Madem hak hukuktan bahsediyoruz, Uşak Belediyesi'nin mülküllerinde bedavaya oturulduğu ve de giderlerinin belediye tarafından karşılandığı apaçık ortadadır. İşte hak hukuk istiyorsanız bir an önce Uşaklı vatandaşın ödediği vergilere yapışan bu derneklerden hep birlikte kurtulalım. Siz de bunların öncülüğünü yapıp mecliste de sözcüsü olmayın. Şu anda TÜGVA'nın önündeyiz. Belediye tarafından tam tamına 7 yıldır bu vakfa bedavaya durduruluyor. 31 Mart gecesi biz belediyeyi kazandıktan sonra içerisindeki bulunan kişiler gelmişler. İçinde ne kadar ne varsa masa, sandalye, raf, dolap, lamba, kombi, petekler hepsi yerdeydi. Bir tane bir pano var. Üzerine aynen şunu yazmış. Elbet bir gün döneceğiz diye. Vallahi zor dönemeyeceksiniz. Çünkü Uşaklı vatandaşlar size bir daha milletin malını har vurup harman savurma devrini vermeyecek. Önder İmam Hatipler Derneği'nin önüne geliyoruz. Hemen ikisinin arası 20-25 metre. 2 Ağustos 2021 tarihinden itibaren Önder İmam Hatipler Derneği adına tahsis edilmiş o zamanki belediye tarafından. Sayın İsmail Güneş, kimsenin zorla vesaire girdiği yok, kimsenin tecavüz ettiği yok. Ha birisi tecavüz etmiş. Nereye biliyor musunuz? İşte TÜGVA ile Önder İmam Hatipler Derneği Uşaklı vatandaşların ödediği vergiye tecavüz etmiş. Bu bina Uşaklı'nın. Bu binayı kreş yapacağım. Bir an önce boşaltılmasını talep ediyorum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.